Nasrettin Hoca'ya adamın biri geliyor. Diyor ki hocam hocam, koşa koşa geliyor. İpinde tutmuş bir şeyin getiriyor. Neyi getiriyor? Eşeği getiriyor. Hocaya diyor hocam hocam yandım hocam, bana bir fetva lazım hocam, beni kurtar diyor. Hoca diyor ki hayırdır evladım, ne oldu diyor. Hocam bir adak adadım. Bir adak adadım. Evet, adamı Allah Celle Celaluhu kabul etti. Hani adak adıyorlar ya, şöyle olursa böyle olursa bilmem ne. Ben de öyle olursa böyle olacak, böyle yapacağım diye adadım. E Allah da verdi, oldu. E hocam adağı yapacağım. E yap oğlum o zaman dedi. Vacip oldu. Yapman lazım, vacip oldu. Yapmazsan günahkarsın. Ama hocam yapamam diyor. Niye diyor? Fena bir şey adadım diyor. Çünkü olacağını hiç tahmin etmiyordum. Ben de zor bir şey adadım. Ne adadın oğlum diyor. Eğer adağım yerine gelirse ha bu eşeği minareye çıkartacağım diye adadım. Hoca baktı, evladım diyor. Ya bu eşek yolda zor yürüyor. Bu incecik minareye nasıl çıkacak? Hocam biliyorum zor çıkar da diyor. Olacağını da tahmin etmiyordum. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağım oğlum diyor. Tut yuları diyor, çıkar diyor minareye diyor. Olmaz hocam, bu çıkmaz. E ne yapalım evladım? Bana bir fetva bul hocam. Ya sen bulursun yani, sen yaparsın. Evladım neyse diyor hoca. Senin ismin ne? Ahmet. Ben diyor hiç seni diyor, camide görmüyorum seni diyor, cemaatte diyor. Tarlada bahçede onlarla mı meşgulsün diyor, iş güç diyor. Allah diyor hocam, bizim Türklerin klasik sözü var ya, Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayayım diyor. Ya Allah neler biliyor yani, kulların bilmediğini hepsini saklasana. Söylesin o zaman, şifreleri de söyle bankaların bankaların, Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım? Ya diyor, Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım hocam işte diyor, kılamıyoruz, kılmıyorum. E oğlum diyor, sen namazın farz olduğunu bilmiyor musun diyor. Biliyorum hocam diyor ama diyor işte hocam nefsime uyuyorum, şeytana uyuyorum diyor. Neyse diyor, tamam diyor, sen git diyor, bakarız diyor. Yarın gel diyor. Gün geçiyor, öbür gün adam eşeğin ipinden tuta tuta geliyor hocanın yanına. Hoca diyor ki evladım tamam diyor. Senin fetvayı bulduk diyor. Gerçekten mi hocam? Bulduk diyor. Seni bu yükten kurtaracağız diyor. Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun, sağ ol hocam, var ol. Ne yapacağız hocam diyor. Eşeği şu ipe bağla diyor, şuraya diyor. Şu ağaca bağla diyor. Tamam hemen minareye bir çık diyor. İn aşağı diyor. Adağın yerine gelecek diyor. Adam bu kadar mı diyor hocam? Bu kadar evladım diyor. Adam hemen eşeği bağlıyor. Yukarı koşuyor, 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 çıkıyor tabii. Minareye çıkıyor, yukarıdan aşağı bir bakıyor. Ulan diyor bu hoca bize eşek dedi diyor. Ulan diyor ben ne adadım diyor. Adam dedi ki eğer Allah adamı kabul ederse eşeği minareye çıkartacağım. Hoca diyor ki sen çık aşağı in diyor. Adağın yerine gelir. Ulan bu bana resmen eşek dedi diyor. Hemen paldır küldür aşağı iniyor, nefes nefese diyor. Hoca sen beni eşek yerine mi koyuyorsun diyor. Bana eşek mi diyorsun diyor. Hayır evladım estağfurullah. E sen ben adadım eşek çıkacak, sen diyorsun ki sen çık. Yadan yerine gelir diyor. Bu resmen bana eşek demek. Hayır oğlum estağfurullah, sen bana demedin mi bunun fetvasını bul diye. Ben de açtım kitabı, Kur'an'dan hem de ayetle fetvasını buldum. Senin o eşeği yukarı çıkartmana gerek yok. O eşeğin yerine sen çıkıp indin mi Adan yerine gelmiş oluyor. Nasıl geliyor? Hangi ayet diyor? Evladım diyor, Cuma suresi beşinci ayeti kerimede Allah Yahudilerden bahsediyor. O Yahudiler diyor ilmiyle amel etmedikleri için kemeselil himar diyor Allah onlara. Onların misali eşek gibidir diyor. Sırtında, çantasında, heybesinde onlarca cilt cilt kitap taşıyan o eşek misali gibidir diyor. Ayetin tefsirine bakıldığı zaman ayette ne anlatıyor? Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in geleceğini bildiği için, Tevrat'ta yazılı olduğunu bildiği için, bildiği halde bildikleriyle iman, iman etmeyip, amel etmeyip, amel etmediklerinden dolayı Allah onlara diyor ki, onlar diyor sırtında, heybesinde ciltlerce kitap yüklü eşek gibidir diyor. Kemeselil himar. İşte sen diyor namazın farz olduğunu bilmiyor musun oğlum diyor. Biliyorum diyor. Bildiğinle amel ediyor mu? Etmiyorsun diyor. Aa işte diyor kemeselil himar. O himara giriyorsun diyor. Eşeği yormadı, indin çıktın, adan yerine geldi diyor. Hadi bir tanesi itiraz etsin buna. Hadi ilmen de itiraz etsin, mantıken de itiraz etsin. Ama şöyle bir şey var kitaplarda, ne biliyor musunuz? Sadece Yahudiler için geçerli değil. Yahudiler bunu biliyordu. Bildikleriyle amel etmediler. Allah onlara kemeselil himar dedi. Eşek, eşeğe benzetti onları. Bu hepimiz için geçerli mi şimdi diyor. Evet, herkes için geçerli diyor. Bütün insanlar için, bugün Müslümanlar için de geçerli mi? Geçerli diyor. Evet, bugün bir Müslüman Allah'ın emrini biliyor. Namazın farz olduğunu biliyor, yapmıyorsa, örtünün farz olduğunu biliyor, örtünmüyorsa, zinanın haram olduğunu, içkinin haram olduğunu, faizin haram olduğunu bildiği halde yapıyorsa, kemeselil himar diyor ayetine giriyor diyor. Niye? Çünkü bakın şöyle, eşek ciltleri taşıyor, kitapları taşıyor, heybesi dolu, tıka basa dolu. Bu kitapları taşıyan eşeğe, o bilgilerin o eşeğe bir faydası var mı? Faydası yok. Eşek o bildikleriyle amel ediyor mu? O taşıdıklarıyla amel ediyor mu? Etmiyor. İnsanoğlu da bir şeyin farz olduğunu biliyorsa diyor bir Müslüman. Onun farz olduğunu biliyor. O farz olduğunu hal, bildiği halde onunla amel etmiyorsa aynı o eşek gibidir diyor. Onları beynimizde taşıyoruz, hıfz ediyoruz, biliyoruz. Aynı eşek gibi o bilgileri taşıyor, amel etmiyor. Sen de bunları biliyorsun, amel etmiyorsun. Senin de misalin eşek gibidir diyor. Allah-u Teala bizi Celle Celaluhu o hale düşmekten korusun, muhafaza etsin.
Amin.